Değerli dostlarım, hemşerilerim, Rabbimin rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Evet, yaptığım Vatikan'ın bankasıyla alakalı videolar müthiş bir dönüt oluşturdu. Hem sizlerin bana sorduğunuz sorular hem de yurt içinde ve yurt dışından gelen sorular var. Bunların en önemlilerinden biri bu bilgiyi kimden aldı? Daha öncesinde söyledim. Bunun bir Kadim Bilgiler Araştırma Merkezi kurduğumu ve bilgileri buradan aldığımı söylemiştim. Tabii bu manevi bir merkez. Bunun içerisinde olan Rabbimin çok farklı mübarek kulları var. Onlardan biri de bilginin gerçek aldığım kaynağıysa Fatima. Fatima Hristiyanlarca, özellikle Katolik dünyasınca çok iyi tanınan ve saygı duyulan bir insan. Bana göre, bizlere göre de Fatima Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in soyundan gelen seyitlerden biri. Ben böyle biliyorum çünkü gelen bilgi bu şekilde. Ben Fatima ile Portekiz'e gittiğimde Fatima şehrinde manevi anlamda tanıştım. Tabii ilk önce kim olduğunu bilmiyordum ama daha sonra araştırınca, işin içine girince nasıl, ne kadar mübarek bir insan olduğunu öğrendim. Bu banka mevzusunu da ondan öğrendim. Ondan dolayı önemsedim ve üstüne düştüm. Gerçekten gelen bilgiler çok muhteşem bilgiler. Ben tabii ki Avrupa'dan çok dönütler olacağını biliyordum ama beni şaşırtan Rusya oldu. Yani Rusların da bu işe ilgi duyması bende ayrı bir memnuniyet uyandırdı. Ben söylemiştim Fekeli hemşerilerim sizlere, Rabbim bir kapıyı kaparsa daha iyisini açar. İnanın Sırat-ı Müstakim'in en önemli özelliklerinden biri budur. Sırat-ı Müstakim'den ayrılmamak gerekiyor, doğruluktan ayrılmamak gerekiyor. Tabii ki onların istek ve arzuları çok farklı. Gelen mesela yurt içinden gelen şeylerden biri hemen insanların aklına işte lahitler, işte cam lahit olsun, diğer lahitler olsun, bunlar geliyor. Yani bu kadar büyük düşünmeyin arkadaşlar. Ha, sorduğunuz sorulardan birine de bu şekilde cevap vermiş olayım. Şimdi bir şeyi eğer ki yapıyorsanız, bir işi inceliyor, bir çalışmasını yapıyorsanız mutlaka mutlaka devletin kanunlarını inceleyip ona göre hareket etmeniz lazım. Yani şimdi lahit dediğiniz şeyler devlet kaynaklarında kayıtlar olan şeyler. Sizin <laughs> buna ne devlet para verir ne de farklı bir şey. Yani bunun Bununla asla ilgilenmeyin. İnanın bana, ben üzerinden yürüyorum veya yanından geçiyorum. Asla bakmıyorum oraya. Niye? Çünkü yani onun beni şeyle alakası yok. Onun bana bir getirisi yok. Yani kanunen de yapsam, ne yaparsam yapayım onun bir getirisi yok. Ondan uzak duracaksınız. Sizin yapmanız gereken, her zaman söylüyorum, kanunları çerçevesinde, kanunlar bizim koruyucumuz. Bizi korumak için yapılmış. O çerçevede hareket edeceğiz. Bakın, her zaman söylüyorum, amacınıza, hedefinize ulaşmak istiyorsanız mutlaka mutlaka bu dediğimi takip etmeniz gerekiyor. Ben de takip ediyorum. 2024'ü bekliyorum. Kanunların daha farklı bir hale gelmesini, değişmesini bekliyorum. Ha, devletin kanunları tabii ki farklı şeylere de, bunun gibi şeylere de müsaade ederse, ödül verirse, şu bu olursa yani o zaman da biz yapacağımız çok farklı şeyler olur inşallah. Ama şu anda sadece bununla ilgilenmiyorum. Benim en fazla ilgilendiğim, en önem verdiğim şey bilgi. Bilgi varsa sizin hiçbir yer açmanıza gerek yok. Arkadaşlar, bilgi sizi zaten <laughs> yükseltir. Makam istiyorsanız makam, para istiyorsanız para. Ne istiyorsanız bilgi bunları sizin ayağınıza getirir. Dünyanın <laughs> öbür ucundan. Bunu unutmayın. Bizzat yaşamış olan insan, yaşamış birisi olarak söylüyorum size. Her zaman, her zaman düzgün, kanunlara uygun bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Bundan dolayı kafanızda olan sorularda parça parça açıklamaya çalışacağım. Sizi doğru yola, en doğru yola yöneltmeye çalışacağım. Hatta biz hata yapmaz mıyız? Elbette bizler de hata yapabiliriz. Ama ben hatamı en aza indirgemeye çalışıyorum. Bunu da yaparken de işte kanunlara sıkı sıkı sarılıyorum ki hatayı en aza indirgeyim diye. Allah'a emanet olun. Kalbiniz nurla dolsun.